Evet arkadaşlar, yeni güncelleme geldi biliyorsunuz. Bu dükkandaki ölü kutulardan açacağız. 299 elmasa 10 tane ölü kutu açacağız. Bakalım bize ne çıkacak. Açalım 10 tane. Başlayalım. 9 dedi. 9'da bir şey vermiyor herhalde. Oo, 500 tane şey verdi. Rozet verdi. 500 tane kostüm alma şeyi verdi. E bu hep altın veriyor. Bu hep altın mı verecek bu? Kostüm bir şey vermiyor mu? Rozet verdi. Bir rozet daha verdi. Bir rozet daha verdi. Hani kostüm falan bir şey? Karakter vermiyor mu? Sprey verdi. Oo, bunda bayağı var. 11 yazdı bu. Bundan bir şey çıkabilir. Çıktı.
Wham bam, here comes Pam!
Çok iyi, neymiş bu? Pam'ın kostümü çıktı, güzel. 11 tane verdi. Çıkması da lazım. Pam'ın kostümünü verdi. Bu 9. Bundan bir şey çıkmayabilir. Çıkmadı. Bu da 9. Bundan da bir şey çıkacak mı? XP verme. XP'miz zaten çok var. Hadi bakalım. Bu da 9. Ama çok XP verdi. Ne yapacaksak bu kadar XP'yi? İyi aksesuar verdi bir tane. Bir tane sprey verdi. Bir tane daha sprey verdi. Son kutu galiba 9. Bir kutu daha var. Bu da 9. Kredi verdi. 500 kredi verdi, bak o iyi. 500 krediyle kostüm şey çıktı yani. Almaya değer mi bilemedim. Yorumlarda belirtin siz de.